Lokmasını yiyemezsin demedim mi?
Evet, ilahi grubumuz Aşkı Bendi'ye teşekkür ediyoruz. Ağızlarına, emeklerine sağlık. Kendilerini bırakmıyoruz. Programımızın belli akışlarında kendilerini davet edeceğiz.
Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar ne kadar peygamberan-ı izam ve Resul-i Ekrem Hazaratı varsa cümlesinin ervahının makamına hediye edik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin hasıl olan sevabı.
Gece gündüz demeden birebir çalışmalar yakında yürütmüş vefalı ve kıymetli dernek başkanımız Sayın Mümin Köse'yi açılış konuşmasını yapmak için sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz diyorum. Yine çok değerli misafirlerimiz ta Kamlık köyünden, Samsun'dan buralara bizlerin tirit yemeğini bizleri yalnız bırakmayan siz çok değerli hemşehrilerim hoş geldiniz.
Türkiye'mizin bütünlüğü için, beraberliği için sımsıkı sarılmamız lazım. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Allah'a ısmarladık.
Ve Samsun'un bütün ilçelerinden bugün burada var. Öncelikle bu tirit gecesine hepinize hoş geldiniz diyorum. Değerli hemşehrilerim, biz nerede Havzalı var biz oradayız. İşte bu akşam da burada Kamlık Köyü Derneğimizin tirit gecesi var. Tirit esas bahane. Esas olan birlik, beraberlik, dostluk, muhabbet, kardeşlik. Biz diyoruz 10 yıldır, 12 yıldır Havzalılar Gecesi yapıyoruz. Havzanın tanıtımı için her yere gidiyoruz. Ankara, İstanbul, Çorlu, Bursa, Balıkesir, İzmir. Hatta Hollanda.
Almanya'da tirit geceleri yap. Nerede Havzalı var? Biz oradayız. 12 yıldır biz Havzalılarla, gurbette bulunan havzalarla 50 bin havzayı buluşturmak için gerçekten mücadele veriyoruz. Bunda da başarılı olduğumuza inanıyoruz. Değerli hemşehrilerim, Havzada 50 bin havzalı yaşıyor ama havza dışında işte burada olduğu gibi 150 bin havzalı da havzanın dışında yaşıyor. Tabii biz istemezdik 150 bin havzalı da havzada yaşasaydı. Ama maalesef 50 yıldır, 60 yıldır havzadan sürekli göç veriyor. Sıla-i Rahim'e gelsin, yazın. Çocuklarımız, torunlarımız havzayı unutmasınlar. Ana vatanına, baba vatanını unutmasınlar. En azından yılda bir defa yaz tatillerini gelsinler, havzada geçirsinler. Ve yine emeklilerimiz gelsinler, havzada yaşasınlar. Çünkü havza artık yaşanılabilir havza. Parklarıyla, bahçeleriyle, yollarıyla, kaplıcalarıyla, tarihiyle gerçekten emeklilerin yaşayacağı bir cennet köşelerden birisi. Cumhuriyet'in temellerine atıldığı, Kurtuluş Savaşı'nın başladığı tarihi bir ilçe. Ve yine kaplıcalarıyla ünlü. Mustafa Kemal Atatürk'ün 18 gün kalıp şifaya olduğu dediğim kaplıcalarıyla ünlü bir ilçe. Biz geceli gündüzlü çalışıyoruz. Muhabbet, dostluk, kardeşlik, birlik, beraberlik. İşte bunu havzalar bir araya gelerek şu anda gördüğüm 81 köyümüzden havzalı hemşehrilerim burada. Kavaklar, ladikler burada. Ben bu birlik beraberliğin tirit gecelerinin devamını diliyorum. Değerli hemşehrilerim, tirit deyince akla gelen, biz 5-6 yıl önce Tirit'in patentini 5 ilçe olarak aldık. Türkiye'de Kars'ta tirit yapılır, Kastamonu'da yapılır, Yozgat'ta yapılır. Türkiye'nin her yerinde tirit yapılır ama Havza, Kavak, Ladik, Asarcık, Vezirköprü gibi Samsun iç bölgede yapılan tirit Türkiye'nin hiçbir yerinde yapılmıyor. Onun için de Gaziantep'in baklavası varsa Kahramanmaraş'ın, Samsun iç bölgenin de artık patentli tirit yemeği var. Kış aylarında özellikle 3 ay boyunca böyle geceleri yapmak, düzenlemek gerçekten zordur. Bir ay, iki aydır ben inanıyorum ki burada başkanım bu çalışmayı yapmıştır. Bu akşam bizi burada buluşturan Havzalı hemşehrilerimize tekrar Kamlık Derneği Başkanımıza, yönetim kurullarına teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Her zaman Havzalar bir arada buluşmak üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Plaketlerini takdim ediyorlar.